Halife Hazreti Ali, Kufe sokaklarında dolaşırken savaşta kaybettiği değerli zırhını bir Yahudi vatandaşın elinde fark etti. O devletin başkanıydı, zırhı zorla alabilirdi. Ama adaletin temsilcisi olarak hakkını mahkemede aramayı seçti. Meseleyi kendi atadığı Kadı Şureyh'in huzuruna taşıdı. Mahkeme salonunda bir yanda müminlerin emiri Hazreti Ali, diğer yanda Yahudi bir vatandaş duruyordu. Kadı Şureyh sordu. Ey müminlerin emiri, bu zırhın sana ait olduğuna dair delilin nedir? Hazreti Ali cevapladı. Şahitlerim var, oğlum Hasan ve hizmetlim Kamber. Kadı Şureyh iki tarafı da dinledi ve hükmünü açıkladı. İslam hukukunda oğlun babası lehine ya da hizmetlinin efendisi lehine şahitliği, tarafsızlık ilkesi gereği kabul edilmez, delil yetersizliğinden zırh bu vatandaşındır. Devletin başkanı kendi atadığı kadı karşısında davayı kaybetmişti. Hazreti Ali, adaletin verdiği karara zerre itiraz etmeden tebessümle arkasını dönüp mahkemeden ayrıldı. Bu manzarayı gören Yahudi dona kaldı, sonra koşarak halifenin önüne atıldı ve titreyen bir sesle haykırdı. Dur, bu adalet insan işi değil. Bir hükümdar kendi mahkemesinde vatandaşına yenilir, zerre öfkelenmeden boyun eğer, vallahi bu ancak hak dinin emridir. Hemen orada itiraf etti. Zırh gerçekten senindi. Yoldan ben almıştım. Gördüğüm bu adalet karşısında şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun elçisidir. Yahudi adam Müslüman oldu. Hazreti Ali gülümseyerek zırhı yeni Müslüman kardeşine hediye etti.